Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size her zaman olduğu gibi elliott göstermeyeceğim. Fakat başka bir şey göstermek istiyorum. Bu benim yurt dışında öğrendiğim bir teknikti. İsmi aslında Exposure Wave diye geçiyor. Yani o da şu açığa, ama bu asıl ana mantık market geometrisinden geliyor. Tamam mı? Market geometrisini iyi anladığınız zaman bu sizin için her zaman faydalıdır. Şimdi o Exposure Wave'e geçmeden önce şunu anlatmak istiyorum. Şu an altının günlük charttayız. İşte klasik destek direnç seviyelerini çizdim. İşte horizontal olarak var. Bir de tabii ki trend olarak var. İşte şu kısım, şu kısım, şu kısım. Burada da market işte bir ikili dip yapmış. Çok güzel. Burada da RSI'da bir divergence var falan filan. Güzel böyle bir mantık var. Şimdi tabii böyle bu tarz durumlarda tabii sonradan bunları çizdiğiniz zaman gayet güzel. O zaman da bir fikre sahip olabiliyorsunuz. Önemli olan zaten burada anlayabilmek. Burada mesela ben şahsen burada ikili dip yerine buradakine aşağı gelmesini beklerdim de falan da filan da orada da RSI oluşması ama herkesin tabii daha farklı düşünebilir. Şimdi Exposure Wave mantığı şu anlama geliyor. Yani açığa çıkarmak. Şimdi market geometrisinde ne önemli biliyor musunuz? Şu önemli. Bir Fibonacci'yi çok iyi kullanmayı bilmemiz gerekiyor. Bir. İkincisi gözünüzün aşina olması çok önemli. Şimdi ben buradaki chart'a baktığım zaman bir dalga boyu belirliyorum. Tamam mı? Bu dalga boyu da benim için şu. Şimdi bakın bu dalga boyuna, tamam mı? Market geometri şuraya alalım. Hatta nasıl almışız? Birazcık daha kısa almışız galiba. Öyle yapalım. Şuradakini alalım. Bir dakika. Yani şu boyu. Heh, tamam şimdi oldu. Şimdi şu boyu aldık. Bu bizim bir fibimiz, tamam mı? Dolayısıyla şuraya 100% yani %100 fib diyelim. Tamam mı? Şimdi bakın. Bu boyu chart'ın içerisinde başka nerede gördüğümüze bakmanızı istiyorum. Dolayısıyla bunu madem kırmızı yaptık, tamam mı? O zaman bunu da kırmızı yapalım. Ve bunun başka nerelerde olduğuna bakalım. Şimdi bakın. Burada var. Aynı boy.
Burada biraz daha uzun var. Şurada bakın channel, kanalın üstünden aşağıda aynı boyumuz var. Burada yani şu low'dan şu high'a aynısı bir daha var. Tamam mı? Ondan sonra bakalım başka nerede? Burada bir channel high'dan channel low'a bir tane daha target var. Bu bizim dolayısıyla hani kullanabileceğimiz bir şey. Aynı zamanda belki şurada da bir tane olabilir. Bakın şuradan şuraya bir leg low'dan leg high'a bir tane daha var. Artı şurada da olabilir mi? Yok, ha burayı zaten kontrol ettik. Burada değil. Mesela orada ne olabilir? Ona bakalım. 127.2 olabilir mi? Bakın Fibonacci böyle enteresan bir şey. Evet. Bu da 127.2'si. O zaman bunu ne yapalım? Bakın bunu da sarı yapalım. O zaman şöyle yapalım. 127.2 Fib. Bunu da sarı yaptık. Yani bu başka bir yerde de var mıdır? İşte kendiniz de ararsanız bulabilirsiniz tabii ki. Şimdi bakın burada bunları kullanmanın önemi nedir diye soracak olursanız bu uzunluklar sürekli kendileri repeat edecekler. Yani sürekli olacaklar. İşte market geometrisindeki exposure wave, buradaki exposure wave bizim 100 fib dediğimiz nokta. Bunu market geometrisinde belirli yerlerde, aralıklarda kullanacağız. Mesela 61.8'e alalım. Pardon, şu bizim noktamız. 61.8'de kırmızı olsun. Onu zaten kırmızı yapmıştık. 61.8'den mavi yapalım. Tamam. Buna da 61.8 fib diyelim. Ama bizim exposure wave'imiz nedir? 100. Ona göre devam edeceğim. Bunu da mavi yapalım. Çok güzel. Bakalım bu nerelerde var? Mesela sanki bakın, tam. Yani bu exposure wave açığa çıkarmak manasında da yani böyle marketin bug'ını çıkarmış gibi düşünün burada. Bakın 61.8. Şimdi ya da bakalım başka nerede olabilir? Evet. Şurada bakın. Yani şu high'dan ilk swing low, ilk swing high'a 1.61.8 daha. Ya bu arada bu bizim şöyle de devam edelim. Tamam mı? Şurada da var. Mesela atıyorum bu sefer de 80'i alalım. Yani bu arada 80 Elliott'taki flatlerden dolayı ben 80 kullanıyorum ama 78.2 olarak da düşünebilirsiniz. 80 de mesela baktığımız zaman vardır ama biraz daha mesela 50'yi deneyelim bakalım. 50 nerede olabilir? 50'nin rengini de 50'yi de pembe yapalım.
50 mesela. Evet, şu swing high'da şöyle çeviriyorum ki bir daha alalım. Gerçi şu da 61.8 herhalde, değil mi? Bakayım. Hayır, bu 61.8 değil, bu herhalde 50. Tabii illa hepsi çalışacak diye bir kayda da yok tabii ki ama yani şuna da, evet, buna da 50 diyebiliriz zannediyorum. Şuraya da 50. Şimdi ya diyebilirsiniz ki buradan seçip koyuyorsun. Doğrudur. Fakat burada önemli olan zaten her hareket o şekilde gidecek diye değil. Ama belirli noktalarda çarptıktan sonra hiç değilse bir Fibonacci seviyesine kadar gideceği önceden görebilirsiniz. Mesela burada nasıl kullanılabilir? Ya da bir iki tane daha örnek göstereyim. Mesela 50 başka nerede olabilir diye bakalım. Mesela 50 işte şu swing high'dan şu tekrar gelen low'a ya da şu swing high'dan şu iki çizgi arasında tekrar bakın şeyin çalıştığı yer, yani şuradaki destekle şuradaki support'la direnç arasındaki yer. Bir daha 50. Yani boyu. Bakın nereden geldi? Expo, yani ne olduğunu anladıktan sonra ya da biz mesela şurası 61.8 olabilir mi? Evet, bakın 61.8 tekrar. Ondan sonra yani şu 100 ise bu da büyük ihtimal 138.2 olabilir. Şuradan başlayıp yukarı giden yer falan filan gibi de düşünebilirsiniz. 38.2'ye bakalım. 38.2'de bizim için bir güzellik var mı? 38.2'de mesela işte ilk bakın ikili dip yaptığımız nokta diye basit bir şekilde düşündüğümüz yerin ilk swing high'ı 38.2. Buradan sonra şu trend çizgisinden sonra ilk swing low 38.2. Ya da nerede var mesela, şurada herhalde 38. Bu da işte göz alışkanlığı alakalı bakın. İlk aşağıdan ilk swing yukarı 38.2 ya da swing high'dan aşağı 38.2. Tamam mı? Yani gördün, hatta bu 38.2'leri de koyalım ki belki bir daha buradan siz de bu mantıkta ileride ilerlemek istediğiniz zaman sizin için de bir şey ifade etsin. 38.2 Fib'i de buraya koyuyorum. Bunu her chartta yapabilirsiniz. Yani bunun için bir özel bir altına özel bir kaide yok burada bakın. Ama bunu kullanmanız sizin fayda sağlayacağını düşünüyorum bunu bilmiyorsanız. Ya bunu bilmiyor olmanız normal, herkesin bildiği bir yöntem değil. Ben de Türkiye'de falan hiç kullanan birisini görmedim zaten. Yabancılar arasında da çok kullanılan bir şey değil. Ama bu Sizin her tekniği bilmiyor olmanız bunun bir işe yaramadığı anlamına da gelmez. Bakın şuradaki measured move dediğimiz hareket de 38.2'ye sahip. Şimdi mesela burada şimdi en basit mantıkla baktığınız zaman ne diyecek buradaki adam? Burada bir ikili dip var. Ben bu ikili dipte burada hesabı. Peki mesela şu benim için önemli. Bakın şu morla çizdiğimiz bir çizgimiz var değil mi? Onu da beyaz yapalım biraz daha olsun. Bu niye var? İşte bakın piyasa buradan çıkmış, dönmüş, burada kalmış, burada bir daha gelmiş, şurada bir daha gelmiş, aşağı kırmış, tekrar aşağı yukarı oraya gelmiş, şimdi tekrar. Dolayısıyla bu seviye benim için klasik bir trend çizgisi olarak işime yarıyor. Buradan da aşağı doğru bir trendim var. Yani şurada çalışmış, burada çalışmış, şurada bir kırmış ama tekrar çalışır gibi olmuş, sonra burada çalışmış, değil mi? Burada sonuçta bunlar kırılabiliyorlar, bir önemi yok, değil mi? Mantıken şuraya kadar buraya gelirse de gene aşağı gitmesi düşünürsünüz bir teknik analiz mantığına göre. Burada bakın şuna bakmamız lazım. Bizim acaba bak, swing low'umuz neresi? Burası. Swing high ve orasının denk geldiği bir Fibonacci seviyem var mı benim exposure wave'ime göre? Değil mi? Mantıken buna bakmam lazım. Şimdi mesela şu noktadan şu noktaya uzunluğa baktığımız zaman mesela buradan 61.8'i alsam 61.8'in rengi neydi? Maviydi değil mi? O zaman bununla uğraşacağıma direkt şuradan alayım. İşte color code'un güzelliği de bu. Ama bunu da yok. Şöyle alayım. Şu tarafa çevireyim ki bizim için daha güzel olsun çünkü bu tarafta. Mesela bunu buradan bir swing low'dan koyduğum zaman nereye geldi? Tam trend çizgisine geldi. Çok enteresan. Değil mi? Aynı zamanda benim sıfır noktamda, yani şu trendin başladığı noktadan en tepeye çizdiğim zaman da oranın da %50'sine ne var? Beyaz çizgi var. Artı bir de burası var. Güzel. Peki mesela devam edelim. %50 olabilir mi? Mesela %50 bana ne bir şey ifade ediyor mu? Mesela %50'yi buraya koyduğum zaman da %50 de tam benim buradaki %50'me ve beyaz çizgime çarpıyor. Dolayısıyla burada demek ki şu arası düşünülebilir. Yani sizin için target olarak düşünebilecek bir şey ya da buralarda artık bir şey yapmanız gerekebilecek bir seviye olduğunu anlamanız için ekstra bir yöntem. Ha, mesela market measure move olmaya karar. Mesela diyelim ki burayı kırdı gitti. Nereye gidecek? Measured move'a gidecek. Bakın measure move'u buraya koyduğumuz zaman, yani şu measure move'da demeyeyim de exposure wave'i ana Fib'i buraya koyduğumuz zaman da 38.2'ye gelir. Bundan sonra da extended bir target giderse de işte 127.2, 138.2, bu size kalmış bir şey. Dolayısıyla arkadaşlar bu tarz yöntemleri de biliyor olmanız sizin için her zaman faydalıdır. Bunlar tabii ki yatırım tavsiyesi falan değil. Sakın öyle anlamayın lütfen. Ya ben buradan alın ya da satın diye bir şey asla söylemiyorum. Ama bu tekniği, yani gözünüzü buna alıştırdığınız zaman size çok faydalı olduğunu göreceksiniz. O yüzden son bilgiyi de vereyim.
Arkadaşlar, hiçbir video benim çektiğim video yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen öyle algılamayın. Tamamen eğitim amaçlı teknik analiz. Genel olarak Elliott anlatıyorum ben ama burada farklı yerlerde öğrendiğim şeyleri de sizle paylaşmaktan çekinmiyorum. Eğer Elliott eğitim almak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Hiçbir problem yok. Yatırım tavsiyesi almak istiyorsanız da SPK tarafından lisanslı kişiler ya da kurumlarla çalışmanızı size şiddetle öneririm. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum. Umarım faydalı olur sizler için. Bay bay.